Oo, sağımızda.
Dur. Kas bulamadım daha ya.
Ya öldü, öldü.
Ses ses. Geliyorlar Murat sana.
Biliyorum.
Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Nasıl?
Tam senin oraya çıkacağım. Ne diyorum? Sikeyim amına. Ne yapacağım sana? Nasıl yapabilirim adam orada ya? Tövbe tövbe ya. Adam benden önce oraya girmiş. Adam beni bekliyor, geleceğim zaten. Ne yapabilirim sana? Nasıl yok?
<laughs> Görevimi başardım. Yes be.
Ay, sağ ol Murat.
<laughs>